Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer bu sabah gözaltına alındı ve hakkında terör örgütünün üst düzey yöneticileriyle görüştüğü iddiası var.
on yıldır birlikte çalıştığımız kıymetli hocamız Profesör Doktor Ahmet Özer Başkanımızla Esenyurt'ta çok önemli bir döneme başlayacağız.
E, DEM de bu ülkenin barışı için bir teminattır.
Seçimlerden önce ve seçimler sırasında defaatle anlattı. Cumhuriyet Halk Partisi ile P K K terör örgütünün siyasi uzantısı DEM arasında kent uzlaşısı çerçevesinde Ahmet Özer C H P Esenyurt Belediye Başkan adayı olarak açıklanmıştır. Ahmet Özer Atatürk çizgisinde değil, Öcalan'ın düşünceleri çerçevesinde hareket eden bir kişidir. Anayasadan Türk milleti kavramının çıkarılmasını talep etmektedir.
Sayın Genel Başkanımızın kendi sosyal medya hesaplarından bizzat yaptığı konuşmasına korsan video, Esenyurt İlçe Başkanlığımızın Ümit Özdağ'dan size mesaj var başlığıyla bu videonun metnini Esenyurt halkına dağıttığı bildiriye de korsan bildiri deme gafletinde bulunmuştur. C H P adayı yirmi altı Kasım iki bin on dokuzda Sosyal Demokrat Dergisi'nde yayımlanan makalesinde anayasamızın altmış altıncı maddesini ırkçı ve antidemokratik olarak nitelendirmiş ve değiştirilmesi gerektiğini savunmuş. dört Mart iki bin yirmi bir tarihinde yine aynı dergide yayımlanan Yeni Anayasa Nasıl Yapılmalı ve Ne İçermeli başlıklı makalesinde de bu görüşünü yinelemiştir.
Sizden ricam Esenyurt'u Atatürk düşmanlarına, Cumhuriyet düşmanlarına, Türk düşmanlarına teslim etmemeniz. Hal böyleyken bugün gerçekleşen gözaltının hiç şaşırtıcı olmadığını anlamak lazım. Şaşırtıcı olan ne isterseniz, şaşırtıcı olan buna Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın tepkisi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tepkisi. Diyorlar ki hiç sabıka belgesinde sabıka yok, temiz kağıdı var. E, güzel de siz sadece adliyeden alınan bir belge üzerinden mi bir insanın siyasi duruşunu ve angajmanlarını değerlendiriyorsunuz? Bu kişinin Atatürk'e, Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete, Cumhuriyetin kuruluş felsefesine, bu konuda yapmış olduğu Cumhuriyet Atatürk aleyhtarı açıklamalara hiç mi önem vermiyorsunuz? Yapmayın. Bunu bile bile yaptınız ve şimdi sonuç bu oldu. Ve Esenyurt'u Ahmet Özer'in İstanbul'un göbeğinde bir Kandil merkezi yapacağını seçimlerden önce defaatle açıklamıştım. Bugün kimse şaşırmış görülmesin. En azından şimdi bir dost tavsiyesi size. Susun ve bekleyin. Yarın bu görüşmelerden, bu tapelerden çıkan şeyler sizi bile utandırabilir. İyi akşamlar diliyorum.